Herkese merhaba. Teknolojinin her gün yeni bir noktaya ulaştığı dünyamızda, geçmişte yaşayan bazı mucitler ve onların inanılmaz icatları unutulup gidiyorlar. Bugünkü videomuzda da sizlerle beraber bu mucitlerin icatlarına göz atacağız. Ogle karbüratörü, Tom Ogle. 1970'lerde makine mühendisliği konusunda resmi bir geçmişi olmayan Tom Ogle adlı bir mucit, yakıt verimliliğini büyük ölçüde arttırabilecek bir karbüratör tasarladığını öne sürdü. Ogle karbüratörü olarak adlandırılan bu icadın bir arabanın 3,7 litre benzinle 160 kilometreden fazla yol kat etmesini sağladığı söyleniyordu. Ve bu da o zamanlar için bir rekordu. Ogle'ın yeniliği otomotiv endüstrisinde devrim yaratmaya hazır görünüyordu. Ayrıca bu yenilik petrol sektörünü de tehdit ediyordu. Eski kayıtlara göre Ogle'ın sistemi karbüratörü ve yakıt pompasını ortadan kaldırıyor, bunun yerine yakıt buharını bir dizi vakum hattı aracılığıyla doğrudan tanktan çekiyordu. Öte yandan tasarım oldukça basitti. Ancak Ogle'a göre icadı artan kilometre performansının yanı sıra emisyonları da büyük ölçüde azaltabilirdi. Bir diğer yandan o yıllarda yaşanan petrol krizi nedeniyle akaryakıt fiyatları hızla artmış ve hem halk hem de üreticiler zor duruma girmişlerdi. Dolayısıyla icat insanlara bir alternatif sunabilirdi. Ancak şunu belirtmeliyiz ki Tom Ogle'ın hikayesi trajedi ve tartışmalarla doludur. Öyle ki bu adam cihazının patentini aldıktan ve hem medyanın hem de potansiyel yatırımcıların dikkatini çektikten kısa bir süre sonra patent haklarını satması için 125 milyon dolarlık bir teklif aldığını ve teklifi geri çevirdiğini iddia etmiştir. Yani Ogle buluşunu insanlara sunma konusunda oldukça ısrarcıydı. Çünkü herkesin artan yakıt verimliliğinden yararlanabilmesini sağlamak istiyordu. Ancak Tom bunu başaramadan 24 yaşında gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Resmi raporlara göre mucidin ölüm sebebi aşırı dozda alkol ve reçeteli ilaçlardı. Ancak arkadaşları ve doktorları aynı fikirde değillerdi. Onlara göre genç mucidin ölümünden çıkarlarını korumak isteyen güçlü insanlar sorumluydu. Tabii bu konuda kesin bir kanıt yok. Suyla çalışan araba. Stanley Meyer. Stanley Meyer, suyla çalışan bir araba tasarladığını iddia ederek tüm dünyayı şoke etmişti. Konsepti ise oldukça basitti. Ancak aynı zamanda şaşırtıcı tarafları da vardı. Meyer'ın icadı, fosil yakıtların kullanımından kurtulmuş bir gelecek vaat ediyordu. Bu da hem çevre hem de ekonomi için son derece yararlı bir gelişim olabilirdi. Meyer, su yakıt hücresinin suyu hidrojen ve oksijenden oluşan kompozit elementlerine ayırabileceğini, daha sonra motorun bu elementleri güç üretmek için yakabileceğini ve egzoz olarak yalnızca su buharının çıkacağını söylüyordu. Ancak insanlar bu icada başından beri şüpheyle yaklaştılar. Eleştirmenler, Meyer'ın iddialarının kimya ve fiziğin temel ilkelerine, özellikle de enerjinin korunumu yasasına aykırı olduğunu söylediler. Meyer ise kendini kanıtlamak için tasarladığı bir araçla New York'la Los Angeles arasındaki 5000 kilometrelik yolu sadece 22 galon su kullanarak kat etti. Petrol fiyatlarının uçtuğu ve çevre kirliliğinin giderek arttığı bir dönemde Meyer'ın icadı bir umut ışığı olabilirdi.
Öte yandan icadın patenti, elektrikle çalışan ve su moleküllerini bileşenlerine ayıran bir cihazı tanımlıyordu. Cihaz, elektroliz olarak bilinen bir süreç kullanıyordu. Aslında bu oldukça iyi bilinen bir uygulamadır. Ancak Mayer'ın cihazının bunu duyulmamış bir verimlilikle başardığı iddia ediliyor. Rife makinesi, Royal Raymond Rife. Amerikalı mucit ve biyoelektriğin ilk savunucusu Royal Raymond Rife tarafından yaratılan Rife makinesi zamanında büyük bir tartışmaya yol açmıştır. Rife, kanser hücreleri de dahil olmak üzere patojenleri rezonans frekanslarında titreştirerek yok edebilen bir cihaz geliştirdiğini iddia etti. Makinesinin patojenlerin benzersiz frekanslarıyla rezonansa girecek belirli frekanslarda enerji yaydığı ve çevredeki sağlıklı dokuya zarar vermeden sadece zararlı maddelerin yok olmasına neden olduğu söyleniyordu. Rife, hastalıkları frekanslarla tedavi edebileceğimize inanan bir bilim insanıydı. Ayrıca virüsleri görselleştirebilecek bir dizi mikroskop tasarlamıştı ve bu, o günün teknolojisine göre inanılmaz bir başarıydı. Rife'ın daha sonra bir kanser virüsünü izole ettiği ve frekans cihazını kullanarak onu tedavi etmeyi başardığı iddia edildi. 1930'lara gelindiğinde Rife, makinesinin kanser ve diğer hastalıkları tedavi etme potansiyeline sahip olduğunu öne sürerek olağanüstü verilerden bahsetmeye başladı. Rife'ın iddiaları tıp camiasının ve kamuoyunun oldukça dikkatini çekti. Bazı insanlar bu cihazı bir şaheser olarak değerlendirirken bazıları da onu sahte bilim olarak adlandırarak görmezden geldi. Başlangıçtaki ilgiye ve bazı başarılara rağmen Rife'ın çalışması sonunda tıp kurumu tarafından itibarsızlaştırıldı. Eleştirmenler sağlam bilimsel kanıtların eksikliğine ve bilinen fizik ve biyoloji yasalarına dayanan fikirlerle çelişen teorilere dikkat çektiler. Sonuç olarak Rife'ın çalışmalarının itibarsızlaştırılması kişisel bir düşüşe yol açtı. 1950'li yıllarda ise mucidin laboratuvarı bir yangında yok oldu ve tüm kayıtları ve makineleri de bu şekilde kül oldu. Rife ise 1971'deki ölümüne kadar insanlardan uzak bir hayat yaşadı. Tucker Otomobil, Preston Tucker. Preston Tucker ve Tucker Otomobil'in hikayesi, sanayi devleriyle çatışan Amerikan rüyasının iyi bir örneğidir. Otomotiv tasarımında vizyon sahibi olan Tucker, gelişmiş ve yenilikçi arabası Tucker 48'de 3 büyük otomobil üreticisine meydan okuma girişiminde bulundu. Bu aracın tasarımı, yönlendirilebilir üçüncü far, yastıklı ön panel ve arkaya monteli motor gibi zamanının çok ötesinde güvenlik ve mekanik özelliklere sahipti. Aslında Preston Tucker'ın vizyonu yalnızca otomotiv tasarımında yeni standartlar belirlemekle kalmayıp, aynı zamanda trafikteki ölümlerin arttığı bir dönemde daha iyi yolcu güvenliği sağlayan bir araç üretmekti. Tasarımları ise devrim niteliğindeydi. Tucker 48, ön koltuklardaki yolcuların çarpışmadan önce içine girebileceği bir güvenlik bölmesine, çarpma anında cam parçalarının yolculara zarar vermesini önleyen bir ön cama ve çok daha güvenli bir emniyet kemerine sahipti.
Ancak Tucker, arabasını pazara sunma konusunda büyük zorluklarla karşılaştı. Mucit, finansal zorluklar, medyadaki olumsuz haberler ve hukuki mücadelelerle sürekli olarak bir engelle karşılaştı. Örneğin 1949'da ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Tucker ve yönetim kurulunu sahtekarlık, komplo ve hisse senedi dolandırıcılığıyla suçladı. Tüm bu suçlamalardan beraat etmesine rağmen Tucker'ın ismine büyük bir zarar geldi. Dolayısıyla şirketi iflasa sürüklendi ve üretilen 51 arabayla birlikte mucidin yolculuğu sona erdi. Tucker Corporation'ın batışı genellikle aşırı hırslı bir girişimcinin yerleşik endüstri uygulamalarına ve hükümet düzenlemelerine ters düşmesinin bir sonucu olarak görülüyor. Cloudbuster, Wilhelm Reich. Psikanalitik ve bilimsel topluluklarda tartışmalı bir isim olan Wilhelm Reich, bulut avcısı anlamına gelen Cloudbuster'ı icat ederek hem psikoloji hem de birçok farklı alanda devrim yaratacağını düşünüyordu. Bilim kurgu hikayelerine ait gibi görünen bu cihaz, 1950'lerde Reich tarafından hem insan sağlığını hem de hava durumunu etkileyebilecek bir yaşam gücü olduğuna inandığı orgon enerjisini manipüle etmek için tasarlanmıştı. Suya batırılmış kablolara bağlı bir dizi içi boş tüpten oluşan Cloudbuster, yağmur yağdırmak amacıyla atmosferden orgon enerjisi çekmeyi amaçlıyordu. Aslen Sigmund Freud'un çevresinden bir isim olan Reich, libidonun fiziksel bir tezahürü olduğunu öne sürdüğü bu orgon enerjisinin incelenmesinde farklı bir yol izlemişti. Ona göre bu enerji her yerde mevcuttu ve kanser gibi hastalıklarla mücadele etmek ve hava koşullarını değiştirmek gibi çeşitli amaçlar için kullanılabilirdi. Cloudbuster ise doğrudan dünyanın atmosferiyle etkileşime geçerek teorilerini pratik olarak uygulamaya geçirebileceği bir girişimdi. Bilim camiasının şüpheciliğine rağmen Reich, bu araçla çeşitli deneyler gerçekleştirdi ve kuraklıktan muzdarip bölgelerde yağış yaratma konusunda başarılı olduğunu iddia etti. İddiaları çiftçilerin ve hatta hükümetteki bazı kişilerin dikkatini çekti. Bununla birlikte bu iddialar, Reich'ın orgon enerjisiyle ilgili teorilerini uzun bir süredir inceleyen Gıda ve İlaç İdaresi'nin de gözünden kaçmadı. FDA'in soruşturması, Reich'ın orgon enerjisiyle ilgili yayınlarının ve ekipmanlarının imha edilmesini talep eden bir mahkeme emriyle sonuçlandı. Reich ayrıca işine karşı tedbir kararını ihlal ettiği için mahkemeye itaatsizlikten 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bilim insanı 1957 yılında hapishanede öldü ve Cloudbuster ve diğer icatları onun ölümüyle birlikte belirsizliğe gömüldü. Günümüzde ise Cloudbuster ve orgon enerjisi fikri, ana akım bilim insanları tarafından sahte bir bilim adamının hayali düşünceleri olarak değerlendiriliyor. Soğuk füzyon, Martin Fleischmann ve Stanley Pons.
Soğuk füzyon fikri 1989 yılında Martin Fleischmann ve Stanley Pons tarafından dünya sahnesine taşınmıştır. Temiz ve neredeyse sınırsız bir enerji kaynağı vaat eden iki kimyager, oda sıcaklığında bir nükleer reaksiyon elde ettiklerini iddia ettiler. Bilim insanları çalışmalarını bu yaklaşık 4 gündür çalışan son reaktör, yoğunlaşma, sıvıyı toplama ve dibe geri gönderme avantajına sahip. Böylece sıvının kaynayıp buharlaşarak kaybolmasına engel oluyor sözleriyle açıkladılar. Aslında bu, kanıtlandığı takdirde fizik anlayışımızı alt üst edecek ve enerji dünyasında büyük bir devrim yaratacak bir başarıydı. Güneşe güç veren süreç olan nükleer füzyon, atomları bir araya getirerek enerji açığa çıkarmak için muazzam sıcaklıklar ve basınçlar gerektirir. Soğuk füzyonsa tam tersine bu tür aşırı koşullar olmadan meydana gelebilir ki bu da bilim camiasının dikkatini çeken ümit verici bir olasılıktır. Fleischmann ve Pons çığır açan deneylerini Utah Üniversitesi'nde gerçekleştirdiler. Burada ağır suyu bir paladyum elektrotla elektrolize ettiler ve yalnızca nükleer bir sürece bağlayabilecekleri aşırı ısı üretimini bildirdiler. Ancak bilim camiasının ilk heyecanı kısa süre içinde şüpheciliğe dönüştü. Öyle ki diğer araştırmacılar bilimsel sürecin temel taşı olan Fleischmann ve Pons'un sonuçlarını kopyalamak için çabaladılar. Ancak başarılı olamadılar. Böylece metodolojileri ve bulgularının geçerliliği hakkında birçok soru ortaya çıktı. Bunun üzerine soğuk füzyon terimi hızla sahte bilim başlığı altına dahil edildi ve yoğun eleştiriler her iki bilim insanının da ilgi odağından uzaklaşmasına yol açtı. Fleischmann ve Pons'un çalışmaları ve kariyerleri itibarsızlaştırılmıştı. Bilim kurumu bu iki bilim insanının bulgularının kötü niyetin değil, kötü bilimin bir sonucu olduğunu bildirdi. Yine de soğuk füzyon araştırmaları fikrin daha fazla araştırmayı hak ettiğine inanan küçük bir bilim insanı topluluğu tarafından hala sürdürülüyor. Aerovagon, Valerian Abakovsky. Aerovagon, 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkan, benzersiz ancak talihsiz bir şekilde sonuçlanan bir buluştu. Pervane ile çalışan bir demiryolu vagonu olarak tasarlanan Aerovagon, Sovyet yetkililerini Moskova ile Tula arasında hızlı bir şekilde taşımak için tasarlandı. Henüz 25 yaşında genç bir mucit olan Abakovsky, havacılık ilkelerinin demiryolu teknolojisine uygulanmasıyla seyahat sürelerinin önemli ölçüde kısaltılabileceğini öne sürdü. Aerovagon, şık tasarımı ve havacılıktan ilham alan itiş gücüyle kendi zamanı için harika bir araçtı. Bir uçak motoru ve pervane ile çalışıyor, böylece geleneksel buharlı lokomotiflerin çok ötesinde hızlara ulaşabiliyordu. Aerovagon'un Rusya topraklarında benzeri görülmemiş hızlarda ilerlediği test sürüşleri ise Abakovsky'nin vizyonunu kanıtlıyordu. Ancak Aerovagon'un asıl kaderi 1921'de Tula'dan dönerken trajik bir kaza yaşanmasıyla belirlendi. O gün yüksek hızlı tren vagonu raydan çıktı ve Abakovsky dahil gemideki herkes hayatını kaybetti. Kaza pervaneli tren konseptine büyük bir gölge düşürdü ve Aerovagon kibrin ve hırsın tehlikelerinin bir sembolü haline geldi.
Anti yerçekimi cihazı Thomas Townsend Brown. Thomas Townsend Brown'un ismi 20. yüzyılın başlarında duyulmaya başlandı. Brown'un deneyleri güçlü elektrik alanlarının bir kütle üzerindeki çekim kuvvetini etkileyebileceğini öne süren elektrogravite adlı bir kavram etrafında şekillenmişti. Çoğunlukla Biefeld-Brown etkisi olarak anılan icadı, yüklü kapasitörlerin boşlukta asılı kaldığı pozitif kutup yönünde küçük ancak ölçülebilir bir itme kuvveti gösterdiği fikrine dayanıyordu. Brown'un bu alandaki çalışmaları, anti yerçekimi etkisini üretebileceğini iddia ettiği bazı cihazların geliştirilmesiyle sonuçlandı. Bunların arasında yüksek voltajlı elektrik yüklerine maruz kaldığında havaya yükseldiği iddia edilen ve yerçekimi aracı olarak bilinen daire şeklinde bir nesne vardı. Öte yandan böyle bir keşfin bazı önemli sonuçları da olacaktı. Evet, kanatlara veya pervanelere ihtiyaç duymadan yalnızca elektrik enerjisiyle çalışan, havada durabilen ve uçabilen araçlar havacılık ve uzay teknolojisinde bir devrim yaratabilirdi. Ancak Brown'un iddialarına rağmen bilim camiası bu çalışmalara şüpheyle yaklaştı. Eleştirmenler Brown'un gözlemlediği kuvvetlerin temelde iyon rüzgarı olduğunu ve iyonların bir elektrottan diğerine aktarılarak itme kuvveti yarattığının zaten bilindiğini öne sürdüler. Ayrıca bu etkinin yer çekimine karşı uçuş için gereken itiş kuvvetini üretemeyecek kadar zayıf olduğu da biliniyordu. Ancak Brown pes etmedi ve özel yatırımcıların desteğiyle gizli bir şekilde araştırmalarına devam etti. 1950'ler ve 60'lar boyunca teknolojisini geliştirmeye ve uygulanabilirliğini kanıtlamaya çalıştı. Yine de hiçbir zaman çalışan bir anti yerçekimi cihazına dair bir kanıt gösteremedi. Brown'un araştırmasını çevreleyen gizem ölümünden sonra derinleşti. Hatta bu bilim insanının elektrogravite üzerine yaptığı deneyler bazı çevrelerde efsane haline geldi. Öyle ki hükümetin bu çalışmaları örtbas ettiğine dair hikayeler ve komplo teorileri öne sürüldü. Tabii neyin gerçek olduğunu kimse bilmiyor. Avrocar, John Frost. Mühendis John Frost tarafından tasarlanan Avrocar, Soğuk Savaş'ın zirvesinde olduğu 1950'lerde dikey kalkış ve iniş uçakları alanına yönelik iddialı bir girişimdi. Uçan daire şeklindeki araç konsepti o yıllarda hem askeri stratejistlerin hem de halkın hayal gücünü oldukça etkilemişti. Malton, Ontario'da bulunan Avro Aircraft Limited tarafından üretilen Avrocar ise Frost'un helikopterin havada asılı kalma kabiliyetini jet hızıyla birleştirmeyi amaçlayan yenilikçi havacılık yaklaşımının doruk noktasını simgeliyordu. Şöyle ki Avrocar, yer etkisi olarak bilinen bir prensiple üzerinde hareket edeceği bir hava yastığı oluşturmak için bir türbin motoru kullanıyordu. Daire, havayı üstten alıp aşağı doğru iterek kaldırma ve itme kuvveti yaratacak şekilde tasarlanmıştı. Avrocar'ın ilk vizyonu, yüksek hızlara ve irtifalara çıkabilen bir araç olmasıydı.
Ancak gerçek, stabilite ve kontrol sorunlarıyla mücadele eden ve hiçbir zaman birkaç metreden fazla irtifaya ulaşamayan bir araçtı. Önemli yatırımlara ve çok sayıda test uçuşuna rağmen Avrocar'ın karşılaştığı teknik zorlukların üstesinden gelinemedi. Böylece proje sona erdirildi. Ancak Avrocar projesinin VTOL teknolojilerinin anlaşılmasına katkıda bulunduğunu ve deneysel uçak tasarımı tarihinde önemli bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. Peki siz bu icatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.